Sınıfta daha bu geri dönüş uçlar çıkıyor. Bunların sadece paket içerikleri 5'er adettir. Bunlar Opel ve Fiat'ların 1.3 Multijet'lerin geri dönüş uçlarıdır. Bu da Volkswagen Cay tekli ve çiftli geri dönüş uçlarıdır. Bunlar Ford, Peugeot, Citroen, onların geri dönüş uçları tekli ve çiftli. Burada da kartel tapalarımıza geçiyoruz. Kartel tapaları bozulmuş olan yuvaları tamir etmek için konik tamir tapası dediğimiz bir kartel tapasıdır bu. Başlangıcı 14, bitişi 16 milimdir. Bu 1.6 Dobloları. Bu Renault ve Ford serilerinin Clio, Kangoo, Megane, Laguna, Ford Courier, Peugeot, Citroen, BMW ve Mini Cooper kartel tapaları. Bu 1.3 Multijet Opel ve Fiat'ların kartel tapaları. Bu da Volkswagen'in pullu kartel tapası. Ürün içeriğimiz budur. Aynı gün kargo hizmetimiz mevcuttur.